Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle dairenin çevresi ve alanı ile ilgili çok mu çok orijinal sorular çözeceğiz. Şimdiden iyi dersler. ABCD kare, E noktası A ve B merkezi çeyrek çemberlerin kesişim noktasıdır. Buna göre ABE üçgeninin alanını soruyor. Şimdi burada A merkezli ve B merkezli iki tane çeyrek çember vardır. ABCD de kare olduğuna göre kenar uzunlukları eşit olacaktır. 4 birim, 4 birim, 4 birimdir. Şimdi burada öncelikle A merkezli çeyrek çemberin yarıçaplarını görelim. A noktasıyla merkezle B noktasını birleştirdiğim zaman yarıçap olacaktır. Geri A noktasıyla E noktasını birleştirdiğim zaman yarıçap olacaktır. A noktasıyla D noktasını birleştirdiğim zaman yarıçap olacaktır. Burada şu anda ben A merkezli çeyrek çembere ait yarıçapları çizmiş oldum. Şimdi B merkezli çeyrek çembere göre yarıçapları çizecek olursam zaten B noktasıyla A noktasını birleştirdiğimde yarıçaptır. B noktasıyla E noktasını birleştirdiğim zaman yarıçap olacak. B noktasıyla C noktasını birleştirdiğimde gene yarıçap olacaktır. Bakın sevgili arkadaşlar, burada AB, AE ve BE eşit uzunlukta oluyor. Yani 4 birim oluyor. Dolayısıyla ABE üçgeni bir eşkenar üçgen oluyor. Bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4 ise burada A yani karenin kenarı 4 olduğuna göre alan 4'ün karesi kök 3 bölü 4 olacaktır. 16 kök 3 bölü 4'ten 4 kök 3 elde edilir. Taralı alanı bulunuz diyor. Burada büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartırsam taralı alanı bulmuş olacağım. Küçük dairenin yarıçapı burada 2. Büyük dairenin yarıçapını bulmamız gerekiyor. Şimdi birbirine içten ya da dıştan teğet olan çemberlerin merkezlerini birleştirdiğimizde biliyoruz ki teğet DM noktasına geçecektir. Dolayısıyla burada OMT doğrusaldır. Burada OM'de 2 birim oluyor. Dolayısıyla OT yani büyük dairenin yarıçapı da 4 oluyor. O halde arkadaşlar büyük dairenin yarıçapı 4 ise büyük dairenin alanı pi r kareden pi çarpı 4'ün karesi eksi küçük dairenin yarıçapı 2 olduğuna göre pi çarpı 2'nin karesi de küçük dairenin alanını verecektir. Bu da bana taralı alanı veriyor arkadaşlar. Buradan 16 pi eksi 4 pi'den 12 pi taralı alan olur arkadaşlar. Taralı alanı bulunuz. Buradaki arkadaşlar taralı alan dikkat ederseniz bir daire kesmesidir. Bunu çözebilmek için öncelikle bir merkez belirliyoruz. Bu çemberin merkezi arkadaşlar şurası olsun ve O diyelim buraya. Sonra B noktasıyla O noktasını ve C noktasıyla O noktasını birleştirelim.
Şimdi arkadaşlar burada BAC çevre açısı 30 derece ise gördüğü yay 60 derecedir. BC yayı 60 derecedir. Dolayısıyla BOC merkez açının ölçüsü de gördüğü yaya eşitse o da 60 derecedir. Burada BO yarıçap, OC de yarıçap olduğuna göre B açısı ve C açısı 60'ar derece olmak zorundadır. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir eşkenar üçgen ortaya çıkıyor. Yani OC ile BO 6 olacaktır. Burada taralı alanı, yani daire kesmesinin alanını bulabilmem için BOC daire diliminin alanından, ki onu alfa bölü 360 çarpı pi r kareden buluyorum. Alfa burada 60 derecedir. 60 bölü 360 çarpı pi r kare. Pi çarpı r'de 6, 6'nın karesi diyoruz. Eksi bu BOC daire diliminin alanından BOC üçgeninin eşkenar üçgenin alanını çıkartırsam o da 6'nın karesi kök 3 bölü 4 ile hesaplanıyor. Taralı alanı bulmuş olacağım. Şimdi arkadaşlar burada 60 ile 360'ı sadeleştirirsem 1 bölü 6 olacak. Üst tarafta 36 pi oluyor. 36 pi bölü 6 oldu. Eksi. Burası da 36 kök 3 bölü 4'tür. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam arkadaşlar taralı alanı 6 pi eksi 9 kök 3 olarak elde edeceğim. O merkezli çeyrek çemberde taralı alanı bulunuz diyor. Şimdi burada öncelikle O noktasıyla C noktasını birleştiriyorum. Dolayısıyla bakın burada ODC ikizkenar dik üçgen ortaya çıkıyor. Burası 45 derece olur. Burası da 45 derece olur. Çeyrek çember olduğu için O açısı 90 derecedir. Dolayısıyla burası da 45 derece oluyor. Şimdi burada taralı alan iki parçadan oluşuyor. Bir ikizkenar dik üçgenin alanı, o da 4 çarpı 4 bölü 2 ile hesaplanır. Diğeri de COB daire dilimidir. O da arkadaşlar alfa bölü 360 çarpı pi r karedir. Alfa burada 45 derecedir. O zaman 45 bölü 360 çarpı yarıçapımız burada arkadaşlar, hemen hesaplayalım. İkizkenar dik üçgende dik kenarların kök 2 katı hipotenüs veriyor. Dolayısıyla 4 kök 2'dir hipotenüs. Yarıçap 4 kök 2 oluyor burada. Yani alfa bölü 360 pi çarpı pi r karedir. Pi çarpı r'miz 4 kök 2'dir. 4 kök 2'nin karesi diyoruz arkadaşlar buraya. Şimdi burada 4 çarpı 4 bölü 2'den 16 bölü 2 8 oluyor. Artı 45'te 360 sadeleştirirsem 1 bölü 8 olacaktır. Üst tarafta 32 pi bölü 8 oluyor. Ve buradan arkadaşlar taralı alan 8 artı 4 pi olarak elde edilecektir. D merkezi çeyrek çember ve ABCD dikdörtgeni verilmiştir. Buna göre DC uzunluğunu soruyor. DC uzunluğu ben burada x diyorum arkadaşlar. Daha sonra burada boş olan beyaz alana da A alanı diyorum. Yani onu yeşil renkle gösteriyorum bakın. Bu alan A olsun. Şimdi burada EDC çeyrek Çeyrek çemberin, çeyrek dairenin alanı A artı S'dir. Dikdörtgenin alanına bakın, o da A artı S'dir. Dolayısıyla burada çeyrek çemberle çeyrek daire ile dikdörtgenin alanı eşit oluyor. O halde çeyrek dairenin alanı pi r kare bölü 4'tür. Yani pi çarpı r'miz burada x olacak. Pi x kare bölü 4 oluyor arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı ise n çarpı boydan 2x oluyor. Ve buradan içler dışlar çarpımı yaparsak pi x kare eşittir 8x'ten x'lerin bir tanesini sadeleştiriyorum. X eşittir 8 bölü pi elde edilecektir arkadaşlar. ABCD karesi ve DC çaplı çember verilmiştir. Buna göre taralı alanı bulunuz diyor. Şimdi bu kare ise tüm kenar uzunlukları eşittir arkadaşlar. 6, 6'dır. Burada karede diğer köşegeni de çizersem, yani BD'yi de çizersem arkadaşlar, biliyoruz ki karede köşegenler birbirini dik ortalıyordu ve köşegenler aynı zamanda açıortaydı. Yani köşegenlerin kesim noktası E olsun. Bu noktada köşegenler birbirini dik kesecektir. Aynı zamanda köşegenler açıortaydır. Yani 45, 45 diye bölecektir. O halde burada arkadaşlar 4 tane eş ikizkenar dik üçgen oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Hatta burada mesela şuradaki AED ikizkenar dik üçgenine odaklanacak olursak ki bunlar eşit oluyor. Bu parçalar da eşit oluyor. Hipotenüs 6 ise dik kenarları 3 kök 2 olacaktır. Çünkü dik kenarın kök 2 katı hipotenüs veriyor. 3 kök 2'nin kök 2 katı 6'dır. Bir de arkadaşlar burada DC çaplı çembere odaklanalım. DC çaplı çemberde EC ve ED eşit kirişlerdir. Eşit kirişlerin çemberde ayırdığı yayların ölçüleri eşittir, uzunlukları eşittir ve burada sıkıştırdıkları alanlar da eşittir. Mesela burada şurada sıkışan alan ile burada sıkışan alan eşittir. Dolayısıyla burada arkadaşlar taralı alan dediğimiz ne oluyor? Taralı alan dediğimiz AED üçgeninin alanı oluyor aslında. Çünkü bu alanı, bakın bu alanı buraya taşımış olduk. Bir de burada alan vardı. Dolayısıyla taralı alan ne oluyor? AED üçgeninin kendisi oluyor. O halde AED üçgeni de ikizkenar dik üçgense 3 kök 2 çarpı 3 kök 2 bölü 2'den alanı buradan 9 buluyoruz arkadaşlar. ABCD karesi ile DC ve BC çaplı çemberler verilmiştir. Buna göre taralı alanı bulunuz diyor. Şimdi öncelikle ben burada karede köşegenleri çizeceğim arkadaşlar. BD köşegenini çiziyorum öncelikle.
E noktasından geçti. Yani BED doğrusal oluyor bu noktada. Sonra AC köşegenini çiziyorum arkadaşlar. Biliyoruz ki köşegenler, karede köşegenler birbirini dik ortalar. Aynı zamanda yani şurası köşegenlerin birbirine dik olduğu noktadır. Aynı zamanda köşegenler açıortaydır. Ve köşegenler birbirine dik ortaladığına göre bu parçalar da eşit olacaktır. AE, EC, BE, ED eşit uzunluktadır. Şimdi bu bir kare ise kenar uzunlukları eşittir. Arkadaşlar çemberde ya da dairede eşit uzunluktaki kirişlerin dairede ya da çemberde sıkıştırdıkları alanlar eşittir. Bakın burada DC çaplı çemberde EC kirişi ile ED kirişinin sıkıştırdığı alanlar eşit olacaktır. Yani buradaki alan A ise buradaki alan da A olacaktır. Burada AC zaten ilk şuradaki taralı alanı iki eşit parçaya böldü. Burası da A'dır. Gene bakın BC çaplı çembere baktığımız zaman BC çaplı çemberde gene eşit EC kirişiyle BE kirişi verilmiştir. Dolayısıyla bunların ayırdığı, sıkıştırdığı yaylar, daha doğrusu sıkıştırdıkları alanlar eşit olacaktır. Buradaki alanla buradaki alan da eşittir. İlk başta şu taraftaki taralı alana da B diyelim. Bakın burada taralı alan dediğimiz aslında şurasıyla şurasıydı. Yani B artı 2A idi. Taralı alan dediğimiz alan. Bu da B artı 2A aslında bakın nereye sıkışmış oluyor? Sıkıştığı yeni bölgeye bakarsanız BAD üçgeni ne sıkışmış oluyor? Yani buradaki alanları A2A'yı birini buraya birini buraya taşımış olduk. Dolayısıyla taralı alanımız, yeni taralı alanımız BAD dik üçgenidir. Onun alanı da 6 çarpı 6 bölü 2'den 18 oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok orijinal, çok klas bir soru. O merkezli yarım dairede verilenlere göre taralı alanı bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar burada taralı alanlarımızdan birisi şu zaten. Diğeri de malum burası arkadaşlar. C, O, B oluyor. Burada ACB üçgenine bakın. ACB üçgenine baktığınız zaman OC kenar ortaydır. Kenar ortay alanı iki eşit parçaya bölüyor. Yani buradaki alan A ise buradaki alan da A oluyor. Dolayısıyla biz bu alanı nereye taşımış olduk? Buraya taşımış olduk. O halde bizden istenen taralı alan ne oluyor? Daire dilimi 30 derecelik daire dilimi oluyor. 30 derecelik daire diliminin alanı da 30 bölü 360 çarpı pi r karedir. Yarıçapımız da 12 zaten. 12'nin karesidir. Buradan arkadaşlar 30'da 360'ı sadeleştirirsek 1 bölü 12 olur. Yani 144 pi bölü 12'den taralı alan 12 pi olarak elde edilecektir arkadaşlar.
ABCD karesi ile A ve B merkezi çeyrek çemberler verilmiştir. Buna göre taralı alanı bulunuz diyor. Burada arkadaşlar taralı alana A diyorum. Bu bir kare olduğuna göre BC, DC ve AD de 6 birim uzunlukta olacaktır. Ben burada arkadaşlar A merkezli çeyrek çemberde yarıçapları çizecek olursam birisi zaten AB'dir. Birisi AD'dir. Bu A merkezi çeyrek çembere göre yarıçaplar oluyor. Evet, AD'yi çizdim. Ve çemberlerin kesişim noktası ile birleştiriyorum. Diğeri de burası. B merkezi çeyrek çembere göre yapacak olursam BC bir de çemberlerin kesişim noktası ile birleştirdiğimde şu nokta olacak. O noktaya E noktası diyeceğim. Diğeri de BA'dır zaten. Bakın buraya E noktası diyorum. Şimdi bakın bu A merkezi çeyrek çembere göre yarıçap olduğuna göre burası da 6 olacaktır. Yine BE, B merkezi çeyrek çembere göre yarıçap olduğuna göre burası da 6 olacaktır. Burada arkadaşlar şuradaki alana bakın yeşil renk ile gösteriyorum. Şuradaki alan ile şuradaki alan zaten eş alanlardır. Buradaki alana ben B diyorum. Dolayısıyla burası da B olacaktır. Bakın burası da B olacaktır. O halde öncelikle ABE üçgeni eşkenar üçgen olduğu için burası 60 derece. Dolayısıyla A köşesinin 90 derece olduğu için burası da 30 derece olacaktır. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. A artı B alanı bakın şuradaki DAE daire dilimi oluyor. A merkezi çeyrek çembere göre DAE daire diliminin alanı arkadaşlar 30 bölü 360 çarpı pi r kare, R 6 olduğu için pi çarpı 6'nın karesi diyoruz. Buradan da arkadaşlar hesaplarsak bu 1 bölü 12'dir. Ve 36 pi bölü 12'den 3 pi elde edilecektir. B alanını hesaplayalım. Buradaki B alanı ise yani şu alanı şöyle hesaplayabiliriz. A merkezi çeyrek çembere göre 60 derecelik daire diliminin alanından ABE eşkenar üçgeninin alanını çıkartarak bulabilirim. A merkezi çeyrek çemberde tekrar söylüyorum. ABE daire diliminin alanı o da 60 bölü 360 çarpı pi r karedir. R 6 idi. Dolayısıyla bunu da hesaplarsanız 6 pi olacaktır. Bir adım geri alacağım. 6'nın karesi eksi ABE üçgeninin eşkenar üçgenin alanını çıkartmamız gerekiyor. 6'nın karesi kök 3 bölü 4. Buradan da arkadaşlar 6 pi eksi 9 kök 3 elde edilecektir. Burada B alanını bulmuş oluyoruz. Neden B alanını bulmuş oluyoruz? Bakın tekrar söylüyorum. A merkezli çeyrek çemberde Şu alan ile yeşil alan 60 derecelik daire dilimidir. Ben burada yeşil alanı bulmak istiyorsam kırmızı alanla yeşil alanın toplamı 60 derecelik daire dilimi oluyor. Evet, burada onu hesaplamış oldum. Buradan kırmızı yani eşkenar üçgenin alanını çıkartmak zorundayım. Bu da hesaplandığında 6pi eksi 9 kök 3 oluyor. Şimdi A artı B arkadaşlar burada 3pi idi. Ben A'yı bulmak istiyorum. O halde A artı B'yi ben buldum. 6pi eksi 9 kök 3 olarak buldum. Eşittir 3pi idi. Şuradan söylüyorum bunu. Buradan da arkadaşlar A eşittir 9 kök 3 eksi 3pi olarak elde edilecektir. Gerçekten orijinal bir soru. WhatsApp programıyla matematik geometri sorularınızın fotoğrafını çekip gönderin. Video çözümlerini yapıp çözümleri size WhatsApp'tan göndereyim. Detaylı bilgi için 505 590 33 61'i arayabilirsiniz.